Gelsin.
Aa, kısır nasıl yapılır göstereyim ona.
Aa, hadi be.
Herhalde. Hatta sen gel çekmene de izin veriyorum yayınla.
Ne çekeceğim? Ha tamam.
Kısırı yaparken şeyde ne diyor kız o Instagram'dakilere? Story'inde.
Story'imde. Tamam.
Görsünler kısır nasıl yapılır. Bu da büyük bir ikna.
Gözüm hep memelerine kayıyor. Çok seksi gözüküyorsun.
Çok teşekkür ederim. Açayım mı aşkım?
Vallahi. Onun için değil. Hayır. Arada bir arada.
Ben yanlış bir programa geldim herhalde. Eskisi gibi program yapmıyor mu Sabah Hanım çocuklar? Şansıma da değişik bir şey olurmuş değil mi? Neydi o kız bizim zamanımızda kız çıkıyordu jimnastik yapıyordu ya bacaklarını açıyordu.
Ha Yasemin Evci.
Yasemin. <laughs>
Kırmızı noktalı.
Sabah Tümer'li Kırmızı Geceler diye.
Kırmızı noktalı. Ama sen kırmızı noktayı biliyorsun. TED konuşmasına kırmızı noktada bir konuşma yapmış kadınsın yani.
Ya evet.
Oraya.
Ay o da çok ilginçti. Benden yapacağım konuşmayı istediler. Ben de genellikle konuşma metinlerini yazılı hazırlamam.